Şerif gel gel gel. Bruno ailesini yakaladık. Hep biz mi gideceğiz ya hapise, bir de bunları götürelim.
Babi birazcık dikkatli olmak lazım.
<laughs> Ne diyor anlamıyorum.
Dikkatli ol diyorum, bunlara dikkatli ol.
Şerif bıyık altından konuşuyorsun. Gelmiyor, sesin gelmiyor.
Oğlum bunlar çok tehlikeli. Dikkat.
Ne diyorsun ya? Bir dakika Şerif. Beni bunlara niye bıraktın? Arkadaşlar sakin olun. Lan ne yapıyorsun lan? Oh, oh kafam. Lan Şerif beni kaçırıyorlar. Nereye kaçırıyorsunuz lan? Hayır olamaz ya. Hapishaneye düşmedin değil mi? Aha vallahi burada. Oğlum biz seni yakaladık ya. Götürecektik ya Bruno ailesi. Oğlum benim orada olmam lazım. Senin burada olman lazım. Polisle geldim. Şerif'i nereye götürdünüz? Bari Şerif'in yerini söyler misin? Vallahi döverim seni. Bu ne koku lan? Oğlum azma lan, nasıl pırtladın lan sen? Oğlum var ya seni döveceğim. Çekiç nerede? Aha burada çekiç var. Aldım. Gel lan buraya. Çekiç de kafana at. Vallahi fırlatırım. Kafana doğru fırlatırım. Beni çıkartır mısın buradan? Kapıyı aç. Şerif'e ne yaptınız oğlum? Şerif'i nereye kaçırdınız? Arkadaşlar tek başıma kaldım yine burada ya. Dönüp dolaşıyorum, hapishaneye düşünüyorum. Aha vallahi gördüm. Ulan çocuk sen yaptın demeyin. Senin başının altından çıktı. Vallahi çocuk da buraya girmiş. Bu ne lan? Oha oğlum kulağına bu kalem mi sokmuş? <laughs> Ben nasıl tiplerin içine girdim ya. Yani şu çocuk benim olsun vallahi eldivenle sevilmez. O kadar yani, evlat olsa sevilmez. Hemen kaçmam lazım buradan. Aha şurada bir şey var herhalde. Burası kırılıyormuş. Allah gidiyoruz vallahi gidiyoruz. Nereye geldim lan? Oğlum çok çabuk kırıldı. Arkadaşlar sanırım buradan kaçacağız. Neyse gidelim. Orada birisi bana el mi sallıyor? Aa vallahi orada birisi var. Lan o çocuk değil mi? Kulağına kalem sokan çocuk. Bekle lan geliyorum. Bari bunu yakalayayım da babasına söyleyeyim beni çıkarsın. Kardeşim gelir misin? Şeker var elinde. Aa, merhaba merhaba. Nasılsın? Bekle lütfen bir yere gitme. Aha kaçtı. He, oraya sakladı. Buradasın sen, görüyorum. Bakayım bir. Nerede? Burada değil mi? Ana burada değil lan. Nereye kaçtı ki bu? Ha, arkadaşlar var ya başımıza çok şey gelecek herhalde. Buradaydı az önce. Gördüm ben bunu. Hepsini yakalamam lazım. Döndürdüler dolaştılar beni yine hapishaneye attılar ya. O değil de Şerif'i de bir yere götürdüler. Şerif nereye gittiyse beni de bıraktı arabada. Tamam arkadaşlar ilk önce gidip Şerif'i bulmam lazım. Ondan sonra bu hapishaneden kaçmam lazım. Şöyle atlayalım. Tamam şurada neler varmış bakayım bir. Hiçbir şey yok, tamamdır. Bu neymiş böyle? Oo yukarıdan bir şeyler düşüyor. He, sanki buna yakalanacağız. <clears throat> Yakalandık. Kankalar Bruno ailesini yakalamıştım. Hatta Şerif'le beraber yakaladık. Getirdik onları buraya hapishaneye koyarken beni yakaladılar, geri hapishaneye koydular. Yine döndük dolaştık hapishaneye geldik. Onun için ne yapıyoruz? Videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmuyoruz. Çok yoruldum. Bu hapishanelerden sizin için kaçıyorum. Lütfen bu videoya 50.000 tane like atar mısınız? Hatta ben yoruldum. Dinlerken lütfen like'larınızı atın. Bekliyorum. Hala bekliyorum. Like atmıyorsunuz. Lan oğlum beğeninsene videoyu. Bedava bedava beğenin de ben de gideyim. Şu tehlikeli yerlerde beni yapayalnız bırakıyorsunuz ya. Neyse gitme vakti geldi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok artık, bu hapishaneden de kaçacağız. Şöyle hemen geçelim. Tamam şunu bekleyelim aşağıya doğru püskürtsün. Ne püskürtüyorlarsa zehir midir nedir arkadaşlar. Şöyle geçelim tamamdır. Buradan da püskürt kardeşim üstüme başıma gelmesin lütfen. Daha yeni kattım. Şuradan da geçelim tamamdır. Buraya da atlatırsak arkadaşlar hapishaneden kaçmış sayılırız değil mi? Hemen şöyle geçelim. Bakalım burada neler varmış. Allah bu neymiş lan böyle? Aa otopiti diyeceğiz herhalde. Şurada bir tane su var. Hoppa onun içine attım arkadaşlar. Su ne oluyor? Yükselmeye mi başladı? Sanırım yükseliyor arkadaşlar. Tamam yükseldikçe herhalde biz geçeceğiz.
Şöyle oh yükselmeye başladı. Devam edelim. Hop bidi hop bidi hop bidi. Buradan da geçtik. Tamamdır arkadaşlar, süper oldu. Şöyle gidelim bakalım. Oğlum değişik bir yer yapmışlar lan buraya. Anam vallahi örümcek ağları falan var. Şuna da dokunmayalım, ne olur ne olmaz. Zehirli olabilir. Şurada yukarı doğru mu çıkacağız? Evet, bence de yukarı çıkacağız arkadaşlar. Şöyle anam çıkamıyorum lan. Oğlum merdivenleri yanlış yapmışlar. Tamam, zıplayarak çıkalım arkadaşlar. Şöyle geçelim. Buralarda neler varmış? Buradan buraya girelim. Şimdi aklıma geldi de dönüp dolaşıp hapishaneye giriyorum. Acaba ben hapishaneye iş başvurusundan bulursam ya. Gideyim gardiyan olayım, ne bileyim onların yanında durayım, bir şeyler yapayım arkadaşlar. Dönüp dolaşıp çünkü hep hapishaneye giriyoruz. En azından garanti bir maaşım olur. Yemek falan verirler, akbil verirler. Giderim dolmuşlara falan bedava binerim değil mi? Öyle yapmak daha mantıklı geldi bana şu anda. Şöyle geçelim arkadaşlar. Burası neymiş bakalım. Abo burada ne var lan böyle? Abi aşağıya su dökülmüş. Orada da elektrik kabloları var. Bunları kim koymuş buraya? Vallahi demememiz lazım arkadaşlar. Yoksa elektrik çarpar. Ablacığım dikkat et, vallahi puf olur uçarsın ha. Yavaş yavaş gitmen lazım. Şuradan şöyle geçelim arkadaşlar. Ben bunu geçeyim, kafam karıştıracak yoksa. Şuradan sağ tarafa gitsem daha mantıklı gibi gözüküyor. Hop şuradan da atlayalım. Tamamdır. Oğlum çok zekiyim ya. Vallahi var ya, beyin bedava arkadaşlar. Gördünüz mü? O orada dolanırken ben buradan rahatça geçtim şu anda. Şunları da hemen sol taraftan üstünden atlayabilirim. Şöyle zıplayalım. Gaz da gelmesin bizi. Hop şuradan da atlayalım. Buradan da atlayalım. Çok güzel. Bakalım nereye gidiyoruz. Burası da okula da benziyor. Hem hapishaneye benziyor hem okula benziyor. Aşağıdan yine kazıklarımız çıkıyor. Dikkat edelim. Oğlum vallahi saplanacak da. Dikkat etmem lazım arkadaşlar. Gelirse çok acır. Hop şuradan da geçelim. Tamamdır. Çok güzel gidiyoruz. Bakalım bu. Allah. Oğlum bu neymiş lan böyle? Direkt önüme çıktı. Direkt önüme çıktı. Çok korktum. Tamam yavaş yavaş gidelim. Bakayım bir daha çıkıyor mu? Çıkmıyor herhalde. Önümüzde kaldı arkadaşlar. Ha buraya bir tane merdiven koymuşlar. O zaman kesin işimize yarayacak. Hemen alalım arkadaşlar. Oğlum ağırmış lan bu. Tamam şöyle yavaş yavaş nereye götüreceğiz ki? Şuradan geçsek ne olur arkadaşlar? Bakayım bir. Şuradan da elektrik geliyor. Tabii ki elektriği beklememiz lazım. Hadi elektrikçiyim lütfen gider misin? Tamamdır. Hemen şöyle geçelim geçelim geçelim. Ah buldum yeri arkadaşlar. Hemen şuraya koyalım şöyle atalım. O anam. Oğlum çok hızlı attım ya. Tamam özür dilerim merdivencik. Şöyle yavaşça gel. Hop bir de hop bir de çıkalım şöyle. Karşıya mı atlayacağız? Allah atlayamadım arkadaşlar. Bir saniye şunun ucuna çıkalım. Şöyle yavaşça atlayalım. Allah nereye geldim? Anam Allah oğlum nereye geldim? Abicim tamam beni yakalama. Buna mı basacağız? Buna bastım. Nereye gidiyorum ki? Arkamdan kovalıyor mu? Bakayım bir. Vallahi kovalıyor. Müdür müdür. Senin ne işin var burada? Merdivenlerden çıkacağız arkadaşlar. Çok yaklaştı çok yaklaştı. Anam <laughs> nasıl hızlı geliyor bu ya? O kadar kiloya rağmen nasıl koşuyor? Tamam şuradan da çıkalım arkadaşlar. Vallahi yakalayacak vallahi yakalayacak. Tutma beni tutma beni. Şurada karşıda bir yer var arkadaşlar. Oraya atlamam lazım. Çok yaklaştı çok yaklaştı. Bir de bir şeyler diyor. Ne dediğini de anlamıyorum vallahi. Konuşuyor bir şeyler ama olsun. Hemen şuradan zıplayayım arkadaşlar. Hop şuradan da geçelim. Geçtim atladım. Oh be. Ne diyorsun lan? Kankalar ben ne dediğini anlamadım ama umarım küfür etmemiştir. Neyse. Oh. Bismillah kalpten gidecektim. Ulan çocuk ulan çocuk kalpten götürecektin beni. Niye orada çıkıyorsun? Burun aynasına bak ya. Çocuğu ayrı deli, karısı ayrı deli, kocası ayrı deli. Herkes bir şeyler konuşmaya çalışıyor. Neyse şuradan gidelim yavaş yavaş. Sanırım buradan da yukarı çıkacağız. Hop şöyle çıkalım çıkalım arkadaşlar. Hop bedi çıktık. Şimdi buradan karşıya nasıl geçeceğiz? Anam nasıl durdun lan sen orada? Aa ipten tutuldu arkadaşlar. Ben de tutundum. <laughs> Oğlum ya çok güzelmiş. Şöyle yanlıya yanlıya gidelim yavaş yavaş. Aşağıya bakayım bir. Aşağıda bir şeyler var mı arkadaşlar? Allah'ım düşmemem lazım. Burası da tehlikeliye benziyor. Tamam şöyle yavaş yavaş. Elim acıdı elim acıdı.
Şöyle atlayalım. Allah yan tarafa düşüyorduk az kala. Ama düşmedik. Onun için sorun yok. Şuradan da atlayalım arkadaşlar. Aha karılar da burada. Arkadaş kocasından kurtuldum. Çocuğundan kurtuldum. Şimdi karısından nasıl kurtulacağım ya? Şunu aldığım zaman kesin saldıracak bana. Ben biliyorum. Allah atma kız. Oğlum ne attı lan o? Vallahi mor bir şey attı. Kız patlıcan mı attın? Ne yapıyorsun? Domates atıyor. Domates atıyor. Vallahi patlıcandan domates atıyor. Ben de ona sosisli hamburger atıyorum. Neden öyle bir şey yapıyorum ki ya? Keşke bunları atacağıma yeseydim. Ablacığım ölür müsün? Atıyorum atıyorum. Bak domates attı. Yavaşlattı beni, yavaşlattı şu anda ya. Çok az kaldı arkadaşlar. İki tane daha vurduğum zaman ölecek sanırım. Hop şuradan bir tane daha atayım. Allah ne oldu lan? Abi anam camlar da kırıldı. Ya yavaş yavaş korkuttunuz beni. O zaman buradan da girelim. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Şurada merdivenimiz var. Hemen şöyle çıkalım. Nereye çıktığını da hiç bilmiyoruz ama vallahi korka korka çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakayım bir. Kafamızı uzatalım. Tamam sıkıntı yok herhalde. Anam çatıya çıktık herhalde. Oğlum kaçtık ya lan. Vallahi kaçtık. Bakayım bir kaçamamışım arkadaşlar. Buradan da kaçmam lazım. Tamam sorun yok. Hemen şuralardan da çıkalım. Buradan karşıya geçeceğiz. Orada bir tane amca var. Amca inşallah bana bir şey yapmaz. Şunlara dokunmadan geçelim. Bir hapishane için bu kadar güvenlik önlemi çok fazla değil mi ya? Şuna bak, bıçak koymuşlar. Buraya bir tane demirli çubuk koymuşlar. Hepsinden geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş geçiyoruz ama olsun. Şunu da bekleyelim. Hop şuradan da geçelim. Allah'ım oradaki bana bir şey yapar mı ya? Vallahi bir şey yapar diye korkuyorum. Bakayım bir. Ha, tamam arkadaşlar bu saatte satılıkmış. Bu arada geçti. Buradan da çıkalım arkadaşlar. Buradan yukarı doğru mu çıkacağız? Bakayım bir. Anam içine girdim. Demek ki buradan yukarı çıkmayacağız. Nereden gideceğiz? Öbür taraftan mı gideceğiz? Oğlum buraya tahta koymuşlar ya. Hiç görmüyorum ya. Tamam tahtalardan da geçelim. Şu ışıklara yakalanmayalım. Yavaş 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 adımlarla yavaş adımlarla. Hop çünkü alarm çalarsa arkadaşlar kesin yakalarlar beni. Onun için çok yavaş gitmem lazım buradan. Oo buradan da hemen Allah sola gideceğiz herhalde. Şuradan atlayalım şöyle yakalanmayalım. Hop geçtik. Buraya da geçtik arkadaşlar. Tam şu anda buraya kadar izleyenler yorumlara yazsın. Ben buraya kadar izledim abi diye. Hepsine like atmaya çalışacağım, tamam mı arkadaşlar? Buraya kadar izlediyseniz helal olsun size. Bunu ne yapacağız? Şurada bir tane ışık var, buton var herhalde. Oraya doğru itekleyeceğiz. Sanırım onu da yaparsam buradaki kapı açılacak. Hemen şöyle itekleyelim. İyi hafifmiş en azından. Hop Allah ne oldu lan, açıldı mı? O kapı açıldı. Oğlum ya çok başarılıyım var ya. Hop. Kırıldı. Ayağım kırıldı. Çok yüksek yapmışsınız. Neden böyle yaptınız ki? Burası neymiş lan böyle? Borular falan var arkadaşlar. Şunlar ne? Mayına benziyor. İnşallah mayın falan değildir. Allah'ım değişik değişik sesler de gelmeye başladı. Lan kapı mı aç? Kapı mı? Ha! O ne lan? Oğlum bir şey geliyor. Arkamdan bir şey geliyor. Hoş hoş bir de havlıyor. Anam bunlar da mayınmış herhalde. Oğlum ya nereye geldik biz? Ana oğlum çok büyük çok büyük. Vallahi çok. Ne oldu la? Oğlum bomba patladı herhalde. Vallahi bomba patladı. Ben az önce ne yaşamıştım ya? Ha buradan tamam mayınlar var. Şurada daha köpüşçük geliyor arkadaşlar. Ondan kaçmam lazım. Çok korktum. Gerçekten çok korktum. Vallahi gelmeye başladı. Her seferinde hapishaneden kaçıyorum. Bu hapishaneden daha zor olamaz diyorum ama yine daha zorunu yapıyorlar ya. Bu hapishane neymiş böyle? Kaçmaya korkuyorum vallahi. Köpüş geliyor mu ki lan? Bakmaya korkuyorum. Anam baksam mı ki baksam mı ki? Tamam şuraya da geçeyim öyle bakacağım arkadaşlar. Yoksa mayınlara basarım. Geliyor geliyor. Vallahi geliyor. Ulan bu bebekleri değil mi? Arkadaş bebekleri de psikopat çıktı. Tamam girme lan girme. Hoş zaten bu kapıdan giremezsin ki. Bakayım bir. Aha, giremedi arkadaşlar. Ne oldu? Giremiyor mu kapıdan? Abi nasıl büyükmüş bu ya? Robot mu ne? Arkadaşlar benim buradan kaçmam lazım. Vallahi kaçmam lazım. Yeter artık ya. Burası ne böyle? Kafesler falan var. Allah Allah. Şerif acaba onların içinde birisinde mi ki? Gidip hemen bakmam lazım. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Tamam. Yukarı çıkmam lazım. Şöyle. Aha Şerif'i gördüm. Vallahi Şerif'i gördüm. Orada arkadaşlar. Oraya nereden gideceğiz? O zaman bu taraftan gitmemiz lazım. Şöyle buradan çıkmamız lazım arkadaşlar. Şöyle kutuların üstünden atlayalım. Şerif Şerif. Bekle beni. Kurtaracağım seni. Arkadaşlar hemen Şerif'i kurtarayım. Onunla beraber dışarı çıkmamız lazım. Son bir tane kutu kaldı. Buradan da atlayalım. Orada anahtar var sanırım.
Şerifçim geldim Şerifçim. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Oğlum. Oğlum anahtar alamaz düştü lan. Oh be Şerif kardeşim benim, kurtardım seni. Gel buraya ya, çok özlemişim seni. Gel bir sarılayım sana. Gel. Nereye? Şerif. Şerif'cim nereye gidiyorsun? Şerif bir teşekkür etseydin bari ya. Bir teşekkür eder misin? Ona gitti ya lan. Tamam arkadaşlar arkasından gideyim, herhalde çıkıcı biliyor. Kapıyı mapıyı kırdı bu. Şerif bekle, beraber gidelim. Nereye gitti lan bu? Sol tarafa. Anam Şerif lan kapıyı aç. Şerif nereye gitti? Bak yine gitti ya. Allah'ım vallahi yakalanacak. Şerif'cim benim niye almadan gidiyorsun? Arkadaş bensiz gidiyor. Her tarafa bensiz gidiyor. Ondan sonra yakalanıyor ya. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz de bu taraftan gidelim. Burası acaba doğru yere mi gidiyor? Şöyle bakalım arkadaşlar. Nereye geldim lan? Oyuncak fabrikasına mı geldim? Değişik değişik şeyler var. Şuraya atladığımız zaman kayıyor mu? Bakayım bir. Anam kayıyor kayıyor. Kayıyor kayıyor. Zıplamam lazım, aşağı düşeceğim yoksa. Şuradan karşıya zıplayayım arkadaşlar. Oh, şükür düşmeden atladık. O zaman burası da kayıyor arkadaşlar. Karşıya doğru zıplamam lazım. Hop geldim geldim arkadaşlar. Zıplaya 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 zıplaya. Mükemmel. Buradan da geçtik. Şimdi şöyle devam edelim. Aha gördüm çocuğu. Oğlum ben seni yakalayacağım. Vallahi yakalayacağım. Kaçma lan bende. Durur musun? Yakaladım yakaladım. Tutacaktım. Anam kolundan. Lan ne ara kayboluyor ya? Bu nereye gidiyor ben anlamıyorum ki. Ama sen dur bebek, sen dur. Eninde sonunda yakalayacağım. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Bu da demirmiş ya. Bayağı ağır. Şöyle dönelim. Hemen bir tane daha alalım. Şuradan karşıya geçmem lazım. Buraya da koyalım. Şuradan da geçelim geçelim. Çok güzel. Tamam bunu da alalım arkadaşlar. Şimdi çapraza iyi koymam lazım. Oğlum dur bir saniye durur musun? Tamamdır, mükemmel oldu. Tam yerine oturtturdum arkadaşlar. Şöyle geçelim, merdivenlerden hemen çıkalım. Bakalım burada ne varmış. Döndüm dolaştım yine hapishanenin içine geldim ya. Bu neymiş? Aa vallahi kaçtım yere geldim. Keşke şuradan merdivenden tanımansam. Anam Şerif. Şerif orada. Şerif yakalanmış. Yine yakalanmış ya. Ulan Şerif dedim ben sana beraber gidelim diye. Tek başına gittin yine yakalandın. Ne yapacağız ki? Bunu nasıl kurtaracağız arkadaşlar? Şurada bir tane silah var herhalde. Onu aldığımız zaman ne yapıyoruz? Şöyle Allah oğlum köpeğin üstüne düştüm ya. Köpeğin üstüne düştüm. Git lan hoş hoş. Bu nasıl da böyle küçülmüş gelmiş buraya ya. Ne yapıyorum? Su atıyorum arkadaşlar. Demek ki bunlar robot. Su ata ata bunları bozmam lazım. Hop şurada atayım. Şurada atayım. Güzel. Çok az kaldı. 10 gücü kaldı arkadaşlar. Ve 0. Oh be bozuldu. Sonunda bozuldu arkadaşlar. Onam bana anahtar bıraktı. Ulan Şerif sen beni niye bıraktın gittin? Bak gelmişsin yine yakalanmışsın ya. Şimdi anahtarla seni açayım mı? Neyse bunu açmak zorundayım arkadaşlar. Dışarı çıkmamız için mecburuz. Tamam mı? Bundan sonra kaçma sakın. Hemen şuradan anahtarımızı alalım. Ulan Şerif var ya manyak adamsın. İn bakalım gel konuşalım. Üstümden geçti. Ya Şerif beni bekle Allah aşkına. Bu adam nerede tek başına gidiyor? Bekler misin beni? Bak bir de asansöre bindi beni bekliyor ya. Tamam ben de gireyim arkadaşlar. Şuraya basayım. Ondan sonra yukarı çıkalım. Şerifciğim bir şey diyeceğim. Bak beni bırakıp gidiyorsun. Ondan sonra yakalanıyorsun. Lütfen bundan sonra artık gitmez misin?
Anlaştık hapş.
Ne dedin? Hapşurdun mu? Bir saniye. Anlaştık mı dedin? Hapşurdun mu? Ulan Şerif bekle beni arkadaş. Yine bir gidiyor vallahi gidiyor. Tamam anam köpekler geliyor. Ulan Şerif oğlum ne kadar hızlı gidiyorsun. Beni de beklesene. Mayın koymuşlar buraya. Şuradan zıplayalım. Mayın koymuşlar. Lan Allah köpeklere bak sıralı geliyor. Ulan Şerif yardım etsene bana. Her tarafta bir şeyler var. Şuraya yakalanacağım şimdi. Ayağım sıkıştı. Ah. Ben bu Şerif'i var ya öldürürüm yakaladığım zaman. Ama bence köpekler bir şey yapmayacak. Gel kuçu kuçu. Nasılsınız? Köpeklere iyi davranacaksınız arkadaşlar.
Yediler la beni. Tamam arkadaşlar, demek ki kaçmamız lazımmış. Şimdiki devrin köpekleri de bir saçma ya. Robot mudur nedir? Hoş diyorum gitmiyor. Gel diyorum pisi pisi diyorum gelmiyor. Her neyse benim çok hızlı gitmem lazım. Şerif önden gitti. Şerif'i yakalamam lazım. Ulan Şerif nereye gittin sen acaba? Şuradan atlayalım. Tamamdır. Şurada çok tehlikeli arkadaşlar. Hoppa buradan da geçtik. Mükemmel arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz? Basket sahasına mı? <laughs> Ya en sevdiğim sporlardan biri. Arkadaşlar biliyorsunuz ben basketbolculuğu çok seviyorum. Benim büyük babamın dedesinin amcasının oğlu zaten basketbolcuydu. Hatta LeBron James diyorlardı. Ben de göbek adım Bobby James. Bakın şimdi nasıl basket atacağım. Hop geldi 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 zıplayıp <clears throat> atamadım. O zaman smaç basıyoruz. Hemen şöyle topumuzu alalım. Gidelim gidelim. Zıplayarak atacağım arkadaşlar. Hop attım. Yine atamadım. Oğlum ne oluyor? Neden atamıyorum ki? Şuraya zıplamam lazım benim. Şöyle gidelim gidelim. Yakından bakmam lazım. Tamam topumuzu alıyoruz. Sen basketçisin Babi. Hadi oğlum başarırsın. Hoppa. Aha attım vallahi yeşil oldu. <laughs> Kapı açıldı arkadaşlar. Tamam artık gidebiliriz. Hemen şuradan gidelim. Onlar ne lan? Oğlum yukarıdan bir şeyler geliyor. Top mu onlar? Aa, karşıdan top geliyor arkadaşlar. Şöyle sağ yapalım sol yapalım. Bana böyle şeylerle gelmeyin oğlum. Daha zorlu şeyler lazım. Şurada elektriği kes diyor. Heh, buradan gidelim arkadaşlar. Elektriği kestik. Çok rahat bir şekilde gidebiliriz herhalde. Şu anda çıkış kapısını gördüm. Arkadaşlar özgürlüğe son adımımı atıyorum. <laughs> Vallahi mükemmel. Öldüm mü lan ben? Ne oldu lan? Oğlum özgürlüğe giderken öldük ya. He, demek ki süre var. Hemen bunu çektikten sonra koşmam lazım. Geliyorum geliyorum geliyorum. Anam vallahi bir yerlerden bir şeyler gelecek diye çok korkuyorum. Elektrik mi çarptı ne oldu ya? Şöyle yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Buraya da geçtik. Bakayım elektrik çarpmadı. Hemen şunu alalım. Tamam buraları kazalım. Şöyle kazalım kazalım kazalım. Çok güzel. Şimdi yukarı doğru mu kazmamız lazım? Sanırım yukarı doğru. Şöyle zıplayalım arkadaşlar. Allah yukarı gitmişiz. Şöyle çok kolay bir şekilde kazıyoruz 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 ve özgürlüğe çıktım. Anam vallahi çıktım. Sağa sola bakayım kimse var mı? Kimse yok arkadaşlar. <laughs> Kaçtı. Hop hop zıplayalım. Şuradan da geçelim. Aa Şerif burada. Şerif ne yapıyorsun lan? Bu silahı nereden buldun? Bakayım bir. Allah Allah bismillah. Ne oldu? Ne oldu? Abi ne geliyor oradan? Tank mı geliyor? Tank değil değil mi? Vallahi tank geliyor. Oğlum yok artık ya. Tankla mı savaşacağım ben şimdi? Manyak herif bırakmıyor beni ya. Bu sefer de tank almış. Tamam arkadaşlar şöyle ateş edelim. Hop şunu da vuralım. Tamam bir tane daha ateş edelim. Güzel arkadaşlar. Şu anda 110 enerjisi var. Ben böyle böyle bitiririm ben bunu. O da beni vuruyor yalnız. Oğlum atmasana lan. Kafama kafama geliyor. Çok az kaldı. Bir tane daha vurayım. Şöyle zıplaya zıplaya vurmam lazım arkadaşlar. 15 enerjisi kaldı ama gitmiyor. Hoppa zıpladım zıpladım bir daha vurdum ve oh be patlattım. Vallahi patlattım arkadaşlar. Artık kaçmak istiyorum ya şu hapishaneden. Ne zormuş ya. Kaçamadım bir türlü. Ne oldu? Tanka mı bin? Tanka bin diyor arkadaşlar. Tank benim mi? Şöyle bineyim. Anam içine girdim herhalde tankın. Nereye gittik lan? Wow. Lan oyunu bitirdim. Ana arkadaşlar oyunu bitirdim. <laughs> Vallahi burada da hiçbir şey yok. Ben niye bitirdim ki oyunu? Ne güzel oynuyorduk. Buralarda bir şey var mı? Hapishaneden yine kaçtım ya. Vallahi süper arkadaşlar. Chapter 1'di. Bu chapter 2 herhalde ikinci bölümdü. Buradan da kaçtık. Mükemmel oldu. Şura kapanıyor mu? Kapanmıyor. İçeride bir şeyler var mı arkadaşlar? Bunların sanırım hepsi paralı. Geri biz o zaman dışarı çıkalım. Dışarıda bir şeyler bulmam lazım benim. Şurada jump boost diyor. Eğer bunu alsam acaba oyunun buglarını bulabilir miyim? Tamam lan şuradan çıkayım belki bulabilirim arkadaşlar. Atlayalım. Buradan da geçelim. Çok güzel. Şurada bir tane duvarımız var. Allah bir şeyler buldum lan sanırım. Oğlum buralar nereye çıkıyor ki? Şuradan gidelim bir. Ters tarafa çıktım. Şurada güzel işimiz var. Ayımız var. Ana oyunun dışına çıktım arkadaşlar. Nasıl becerdim lan ben bunu? <laughs> Arkadaşlar kaçtığımız yerler işte gördüğünüz gibi buralar. Tamamdır. Şurada da bir şeyler varmış. Neyse onlardan da geçtik.
Neyse sonuç olarak arkadaşlar kaçtık mı kaçtık. Buradan sonra ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Sizden tek isteğim videoya like atmanız, bir de yorum yapmanız. Eğer sevdiyseniz sağdan soldan çıkan videoları da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.